Tipi istinaf var. Yani hele 6545 sayılı kanundan sonra küçük Yargıtay var. Yani ben tüm o kanunların Adalet Komisyonu çalışmalarında Yargıtay adına bulunduğum için bunu açıkça söylüyorum. İstinafın yargılama özelliği ortadan kaldırılmıştır. İstinafın inceleme özelliği ön plana çıkarılmıştır. Bunun da sebebi Yargıtay'a giden iş yükünü ne kadar azaltabiliriz. Yoksa zaten Yargıtay niye eleştiriliyordu? Diyordu ki tanığı dinlemedin, yalan söylediğini söylüyorsun. Görmedin. Efendim niye Ahmet'e inanmadın diyor. Diyor ki sen Ahmet'i gördün mü ki? Ahmet belki inanılmaz biridir. İşte SEGBİS bizim bulduğumuz, İstinabe de bizim bulduğumuz, hani biraz önce Tevfik Bey de dedi ya 19 yerde, yani Kastamonu'daki birini çağırıp da gel, hele bu sanıksa gel duruşmaya gelmezsen davanı reddedeceğim demenin çok da adil olmadığını düşündüğümüz için kötünün iyisini tercih ettik. Yoksa ne SEGBİS'e ne istinabe'ye kişisel olarak ben doğru bulmuyorum ama sistemin bir bulduğu bir çare diyeyim. İleride genişler, birçok yerde kurulur. Hakim daha çok memnun olur. Bizzat sanıkla, mağdurla, tanıkla muhatap olduğunda. Şimdi eğer sorunuzu yanlış anlamadıysam bozma kararıyla zaten hüküm ortadan kalktı. Yani artık bir kesinleşme söz konusu değil burada. Ama tutukluysa tutukluluğun gözden geçirilmesi gündeme gelecektir. Bozma kararıyla dosya ilk derece mahkemesine gittiği için tüm yetkiler artık ilk derece mahkemesine ait olacaktır. Dolayısıyla şeye ait olmayacak. Fakat sorunuzu tersten anlarsam, istinaf istemi esastan reddedilip hüküm kesinleştiğinde bunu kim infaz edecek diye çevirdiğimizde burada istinaf mahkemesinin her ne kadar ikinci derece bir mahkeme olarak kurulmuş olsa da infazı sağlayacak bir yapısı mevcut değil. Hem yasal düzenleme buna uygun değil, hem fiili uygulama buna uygun değil. Başka sorunlar da geliyor. Eğer bu düzeltilmezse bir kararı iki defa kesinleştirip benim kararımı bir başka yerin infazı gündeme gelebilir. Herhalde onunla ilgili de infazcılar oturup, çünkü Yargıtay'a da intikal eden konular var, bir daha oturup değerlendirecekler. Hem kanunda bir düzenleme, çünkü cevap verecek bir düzenleme yok, genel düzenleme var.
Ama siz bir çözüm bulursanız biz sizden de yararlanırız diyeyim. Şu anda bir çözümü yok yalnız onun. Ama ilk derece infaz ediyor sadece bu.
Ben yine tutuklama ile ilgili bir hususu da belirtmek istiyorum. Tutuklu bir dosya hakkında istinaf isteminde bulunulduğunda evrak üzerinden yapılan incelemede esastan red düzelterek esastan red çıkacaksa tek tutukluluğun devamı vesaire kararı da verilmiyor. Ama özel bir tahliye talebi varsa kararın peşine eklenebiliyor. Tahliye talebinin reddine, cezayı esastan red diyerek onuyorsunuz veya düzelterek onamayla. Ancak mutlak usule aykırılıklar söz konusu olduğundan bozuluyorsa, istinaf isteminde tutuklamayla ilgili tahliye talebi varsa o da aynı şekilde bozma kararını gittikten sonra mahal mahkemesi yetkili olduğu için orası karar verecek. Fakat duruşma açılması suretiyle ilk derece mahkemesinin kararının tekrar ele alınıp delillere tekrar temas edilip bir karar verilmesi söz konusuysa o zaman tensip yapılıyor. Tensiben zaten duruşma günü verilirken sanığın tutuklamasıyla ilgili de bir değerlendirme yapılıyor. Yani aslında istinafta onunla birlikte duruşma ile birlikte tutukluluğun devamı, tutukluluğun hazır edilmesi vesaire şeklinde, duruşmada hazır edilmesi şeklinde tensip yapılıyor. Mümkün mertebede de istinafta tek celsede, tek duruşmada bitirilmesine gayret ediliyor. Süre istenmesi sebebiyle veya bazı eksikliklerden dolayısıyla tek duruşmada bitirilmesi imkanı yoksa tekrar yakın bir tarihe gün verilerek sorun çözülmeye isteniyor. O sırada yine tutukluluğun tekrar gözden geçirilmesi ilk derece mahkemesi gibi istinafta da değerlendirecektir diye eklemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Süremizin de sonuna geldik. Ben konuşmacılarımıza değerli bilgilerini bizlerle paylaştıkları için, sizlere de katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum Ankara Barosu adına. Ve katılımcılarımıza plaketlerini vermek üzere Sayın Baro Başkanımız Avukat Hakan Canduran'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Şimdi bir de YouTube'la ilgili bir şey soracaktım. Onu da sorabilirsin.
Evet, şimdi hemen soracağım. Konuşmanın YouTube'da yayınlanması konusunda uygunluk veriyorsanız eğer.